Değerli velilerimiz ve sevgili öğrencilerimiz, hepinize iyi akşamlar diliyorum. Okul zamanı yapmakta olduğumuz münazara etkinliğimizin final kısmını malum süreçten dolayı okulda yapmak nasip olmadı. Finalist arkadaşlarımız hem bizlere moral olsun hem bu etkinliğin final kısmı tamamlansın diye WhatsApp grubu üzerinden münazara finalini gerçekleştirmeye karar verdiler. Birinci grubumuz Eda, Ecrin ve Sara'nın grubu. Konuları eğitim için okul olmalı konusu. İkinci grubumuz Selin, Ecenur ve Sümeyye'nin grubu. Bu grubun konusu ise eğitim için okul olmasa da olur. Bu arkadaşlarımıza teşekkür eder ve başarılar dilerim. Münazaramız başlıyor.
Merhaba, ben Eda. Biz bugün eğitim için okul şarttır adlı münazara konusunu savunacağız. Okul, eğitimin verildiği en iyi yerdir. Mesela evde eğitim alanlar da var ama arkadaşları olmadan. Eğitimde psikolojinin yeri büyüktür. Bir çocuğun sosyalleşmeye ihtiyacı vardır. En önemlisi ise okul bize gelecek vaat eder. Bizler okulda iyi bir şekilde eğitim görürüz ve ardından birer meslek sahibi oluruz. Başka bir örnek vermek gerekirse bizim bugünlerde yaşadığımız soruna bakarsak biz evlerimizden eğitim görüyoruz. Bu ne şartlar altında olursa olsun sizce okulda gördüğümüz eğitim gibi mi? Eminim ki çoğumuz okulu çok özlüyoruz. Aslında bizim öğretmenlerle tartışmaya, sohbet etmeye ihtiyacımız var. Ben internetten veya televizyondan ders dinlerken bazı yerleri anlamıyor ve birine sorma ihtiyacı duyuyorum. Ama soramıyorum. Halbuki biz okuldayken anlamadığımız yerleri öğretmenlerimize sorabiliyoruz. Veya çözemediğimiz sorular. Hepsinin çözümü internette ya da benzeri bir yerde yok. Bunların çözümü bizim öğretmenlerimizde. Okul dışında eğitim alanlar kaç öğretmen bulabiliyor? Biz okulda ise tek bir dersten en az üç dört öğretmen bulabiliyoruz. Bu bize büyük kolaylık sağlıyor. Aynı zamanda okulların geçmişi eski Roma'ya kadar dayanıyor. Hatta ülkemizde de görüldüğü gibi asırlık medreseler var. Peki neden hala okullar var? Bunun cevabı ise eğitim için okulun şart olmasıdır. Ve son olarak eğitimde okulun önemiyle ilgili bazı sözler. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.
Merhabalar, ben Selin Erol. Ben ve grubum size eğitim için okulun gerekmediğini savunacağız. İlk olarak şu an yaşadığımız durumdan örnek vermek istiyorum. Tüm dünyada salgın bir hastalık var. Bu yüzden de biz okula gidemiyoruz. Ama biz şu anda eğitimimize evdeki internet, televizyon vesaire aracılığıyla devam ediyoruz. Yine sınavlara giriyoruz, denemeler çözüyoruz, konularımızı çalışarak ders işliyoruz. Bu da kanıtlıyor ki eğitim sadece okulda yapılan bir şey değildir. Aynı zamanda biz şu anda teknoloji çağında yaşıyoruz ve geçmişe göre gelişmiş bir durumdayız. Arama motoruna bilmediğimiz konuyu, kelimeyi ya da soruyu yazdığımızda sonuca hızlıca ulaşabiliyoruz. Tabii burada demek istediğim öğretmene ihtiyaç yok değil. Eğitimin illaki okulda yapılmasına ihtiyaç yok. Şu anda olduğu gibi öğretmenlerimiz internetten de ders verebilir. Peki ya imkanı olmayan öğrenciler dediğinizi duyar gibiyim. Bu konuda da devletimizin herkese gerekli imkanları sağlaması gerekiyor. Diğer bir örnek ise bazı öğrenciler okula gidip eğitim almak istemiyorlar. Ama eğitim zorunluluğu olduğu için mecburen okula gidip eğitim görüyorlar. Okula zoraki geldikleri için bu onlarda bıkkınlığa yol açıyor. Bazen de bu yüzden olumsuz davranışlar sergiliyorlar. Aynı zamanda eğitim görmek isteyenlerin de eğitilmesini engelliyorlar. Ama evde eğitim gördüğümüz zaman hem okulun olumsuz bazı şartlarından hem de zamandan tasarruf ediyoruz. Günümüzün neredeyse yedi sekiz saatini okul için harcıyoruz ve gerçekçi olmak gerekirse eğitim kısmı sadece ama sadece dört saat. Düşünün ki geriye kalan dört saat vakit israfı. Oysa evde kalıp planlı bir şekilde eğitimimize devam edebiliriz. Çünkü gerçekten eğitim görmek istiyorsak israf edeceğimiz o süreyi daha verimli değerlendiririz. Başka bir örnek ise bazı öğrenciler okula açıktan okuyorlar, yani açık öğretim sistemiyle. Onlar açıktan eğitim aldıkları zaman eğitim almış olmuyorlar mı? Cevap kesinlikle eğitim alıyorlar. Ve bu da kanıtlıyor ki eğitim için okula gerek yoktur. Ya da okula gidemeyen bazı öğrenciler de var. Mesela engelli bir öğrenci olabilir. O okula gidemiyor diye eğitilmeyecek mi? Tabii ki eğitim alacak ama okula gitmesi gerekmiyor. Okuldan değil evdeki ailesinden, öğretmeninden, internetten ve benzeri kaynaklardan yararlanacak. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Eğitim, ömür boyu devam eden bir süreçtir. Ve anaokulu hariç on iki yıl günde ortalama sekiz saatimizi okulda geçiririz. Okul hem eğitim hem de ahlak için çok önemli bir kurumdur ve okul bunu belli bir düzen ve disiplin içinde yapar. Oysa sürekli evde eğitim gören birinin böyle bir düzen ve disiplini sağlaması çok zordur. Belki siz sınırlı bir yere kadar ailenizden eğitim veya ahlak alabilirsiniz. Ama sosyalleşmek için okul şarttır.
İyi ve istediğimiz bir mesleğe kavuşmak da yine okuldaki eğitimden geçer. Örneğin kendi seviyemizi belirlemek için yapılan sınavlar veya sorumluluk bilincimizi geliştirmek için verilen ödevler bunlardan bazılarıdır. Veya şöyle bir düşünün. Okul dışında bir yerde, diyelim ki evinizde. Mesela fen bilimleri dersinden saf madde ve karışımlar ünitesi ile ilgili konuyu pekiştirmek için bir deney yapmak istiyorsunuz. Bu deneyde gerekli olan malzemelerin birçoğu okullarımızda bulunurken birçoğu evlerimize bulunmamaktadır. Kaldı ki bu deneylerde size yardımcı olacak öğretmenlerimiz de evde bulunmamaktadır. Bu da okuldaki eğitimin faydalarından sadece bir tanesidir. Size bir örnek daha vermek istiyorum. Bir de engelli arkadaşlarımızı düşünelim. Onların da bizim gibi eğitim görmeye hakkı vardır. Bizden daha fazla ilgiye ve eğitime ihtiyacı olan bu arkadaşlarımızın onların dünyasından anlayan, bu eğitimi almış yetenekli öğretmenlere ihtiyacı vardır. Ve ayrıca bu arkadaşlarımızın onlar için yapılmış özel okullar dışında bir yerde eğitim görmesi çok zordur. Yani konumuzu toparlayacak olursak, etraftan edineceğimiz yanlış bilgiler hayatımızı yanlış yönde etkiler. Ama en doğru olanı eğitimini tamamlamış, o konuda uzman, bilgili kişilerden eğitim alıp kulaktan dolma bilgilerle hareket etmemektir. Doğru olan eğitimi okulda almaktır. Teşekkürler.
Eğitim için okul şart mı? Evet şart ama hukuken. Peki ya gerçekte? Okul nedir? Okul eğitim ve öğretim verilen kurum ve bu faaliyetlerin gerçekleştirildiği tesislerdir. Şimdi bunu birazcık açıklayalım. Tesis veya kurum derken neyden bahsediyoruz? Dört duvar arasında kapalı bir yer. Peki ya size bu neyi anımsatıyor? Herkeste aynı surat, aynı duygu, aynı ifade, aynı düşünce olması. Tam bir çocuk hapishanesi gibi. Bu durumu bir örnekle açıklamak istiyorum. Bizim daire şeklinde bir kütüğümüz olduğunu düşünelim ve biz bu kütüğü alıyoruz. Tam bir şey yapacakken uzunluğunu bile ölçemediğimiz çok büyük bir şey kütüğün üzerine doğru geliyor ve o kütüğün üzerinden geçerken yavaş yavaş kütük eziliyor. En sonunda kütük tahtadan bir tekerlek oluyor ve bu sadece size özel bir şey değil. Herkesinki böyle oluyor. Ve biz bunu sadece bir amaçla kullanabiliyoruz. İşte bu da aynı bizim durumumuz. O uzunluğunu ölçemediğimiz şey okul. Kütük ise sahip olduğumuz her şey. Öte yandan Okul süreci biter ama eğitim süreci hayat boyu devam eder. Ayrıca şunu eklemek istiyorum. Okul şart değil denince aklımıza direkt uzaktan eğitim geliyor. Biliyorum biriniz uzaktan eğitim yeterli değil diyecek ya da demiştir ama şimdiden söyleyeyim. Bu uzaktan eğitim şu anki sağlık sorunlarından dolayı yeterli değil. Bu sağlık sorunları bitse ve biz uzaktan eğitimi sürdürsek bile bu süreç daha iyiye gidecektir. Bunun dışında okula gitmenin bazı masrafları da vardır. Örneğin okula gitmek için ödenen servis ücretleri gibi. Ayrıca okula servise gidildiğinde zaman kaybı olmaktadır. Okula gitmek için harcanan zaman eğitim için kullanılabilir. Eğitim için okul şart değil diyorum ve bunu iki tanık göstererek açıklamak istiyorum. Birincisi Einstein. Bu bilim insanı okul hayatında çok başarısız olmuş ancak eğitimini devam etmiş ve fizik alanında birçok başarı elde etmiştir. Bir diğeri de Thomas Edison'dur. Edison okul hayatında başarısız olmuş, hatta okuldan atılmıştır. Ama yılmamış, eğitimine devam etmiş ve günümüzde kullandığımız ampulü icat etmiştir. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.
Evde veya dışarıda verilen eğitim insanı belli bir yere kadar götürebilir. Sonuçta okulda daha deneyimli insanlar bulunmakta. Ayrıca arkadaşlarımın da söylediği gibi insanın sosyal hayatında olumlu yönde etkiler. Eğitim okulda verildiği zaman bu birebir olur. Her ne kadar sınıflar kalabalık olsa da öğretmenle yüz yüze olmak insanı soru sorma ve odaklanma gibi alanlarda olumlu etkiler. Verilen eğitimde yüz yüze olmak insanı dinlemeye ve çabalamaya zorlar. Sonuçta birilerinin senin bütün hareketlerini takip ettiğinin farkında olursun. Bir öğrenci derse odaklanmayınca öğretmen onu okulda uyarabilir. Fakat bu eğitim şimdiki gibi uzaktan alındığında öğrenciler takip edilmediğini hisseder ve bu ona kötü yönlü bir rahatlama hissi verir. Örneğin çoğu kişinin uzaktan eğitimden verim alamadığını söylemesinin sebebi onu sıkan birinin olmamasıdır. Öğrencilerin çözdüğü testleri kontrol eden veya ödev veren biri yok. Okul insana bu açıdan olumlu bir etkendir. Aynı şekilde okul insana bir düzen sağlar. Okul varken hep aynı saatte kalkar, genellikle aynı ve erken saatte uyurduk. Çoğumuzun bu uzaktan eğitim süresinde düzenin bozulduğunu kabul etmesi gerekir. Daha geç yatmak, daha geç kalkmayı sağlar. Ayrıca bu genellikle her gün farklıdır. Çünkü insan ertesi gün yapmak zorunda olduğu bir şey yokmuş gibi hisseder. Bundan çıkarabileceğimiz bir diğer ders ise sorumluluk duygusudur. Yatıp kalkma saatleri, ders saatleri bunlar aynı saatlerde ve aynı şekilde yapmak belli bir yerden sonra insana sorumlulukmuş gibi gelir ki zaten öyle. Okula gitmeyince insan sorumluluk duygusunun bir kısmını kaybeder. Sosyal açıdan etkilenir ve düzen bozukluğu yaşar. İşte bu sebeplerden dolayı okul gereklidir.
Ayrıca şimdiye kadar bütün arkadaşlarımız okul dışından tekrardan ders alınabileceğini söyledi ki bu onların söylediğine göre daha verimli olacaktır. Ama şöyle bir şey var. Şimdi çoğu kişi zaten şu an uzaktan olan dersten verim alamadığını söylüyor ki bunu diğer ar- aynı arkadaşlarımız da söylüyor. Şimdi bu demek oluyor ki okulun olması şart. Çünkü eğer sen hani dersten bir verim alamıyorsan dersin uzaktan olmasının da bir faydası yok. O yüzden yani bir faydası olmaz kısacası. O yüzden onun okulun illa olması gerekir.
Eğitim için okul şart değildir. Merhaba, ben Sümeyye. Ben öncelikle konuyu tam olarak açıklamak istiyorum. Ben ve arkadaşlarım okul olmamalıdır konusunu savunmuyoruz. Biz okul olsa da olur, olmasa da olur konusunu savunuyoruz. Bence şu günler eğitim için okulun şart olmadığını destekler nitelikte. Hepiniz biliyorsunuz ki öğrenciler şu an eğitime uzaktan, yani okul olmadan devam ediyor. Okul nedir peki? İçinde öğrenim görülen bir binadır. Şimdi sizden bu binayı ortadan kaldırmanızı ve oraya bir öğretmen ve öğrenci koymanızı istiyorum. Sonuçta öğretmen yine öğrenciyi eğitebilir. Eğitim, matematik veya tarih öğrenmekten ibaret değildir. Dürüstlük, hoşgörü gibi kavramları öğrenmek de eğitimdir. Ve bunları da hayat bize okul denilen binaya ihtiyaç duymadan öğretir. İnsanoğlu araştırma ve gözlem yaparak pek çok şey öğrenebilir. Mesela Newton okula gitmeden yerçekiminin varlığını öğrenmiştir. Okula gitmeyen ve şu an çok başarılı olan kişiler var. Mesela Bill Gates üniversiteyi bırakmıştır. Bill Gates herhangi bir yazılım eğitimi almamıştır fakat Microsoft'un kurucusudur. Eğitim için veya bir şeyler öğrenmek için okul şart değildir. Bilinen ilk okul benzeri oluşum Sümerlere dayanmaktadır. Peki bir soru. İnsanlar Sümerlerden önce hiçbir şey bilmiyor ya da bildiklerini diğer insanlar, insanlara aktaramıyorlar mıydı? Elbette hayır. Çünkü bunlar için okul şart değildir. Biz teknoloji çağındayız. Bilgisayardan, telefondan veya televizyondan pek çok şey öğrenebiliyoruz. Bu şekilde eğitim bizim ayağımıza gelmiş oluyor. Bu çok daha hızlı ve pratik bence. Ben çok basit bir örnek vermek istiyorum. Hangimiz normal insanların iki gözü olduğunu okuldan öğrendik? Peki böyle şeyleri okul olmadan öğrenebiliyorsak neden daha zorlarını da öğrenemeyelim ki? Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bazı arkadaşlarımız e, dikkat sorunlarının evde oluşabileceğini söylemiş fakat ben buna katılmıyorum. Dikkat sorunları evden ziyade okulda oluşur. Çünkü okulda birçok kişiyle iç içeyiz ve bazı hareket o, o kişilerin bazı hareketleri bizim dikkatimizi dağıtabilir. Ayrıca üniversitelerde eğitim yüz yüze sağlanabiliyor. Hani yüz yüze dediğim yine internet üzerinden e, soru sormalarına vesaire izin veriliyor.
İlk olarak Ece Nur arkadaşımızın e, dediği örnek ile ilgili bir, bir şey söylemek istiyorum. E, Albert Einstein'ın annesi onunla kendisi bizzat ilgilenmiştir. Yani kendisi çok e, şanslı bir insandı. O yüzden e, e, okulu okul okumadan direkt kendisi e, başarılı bir insan olabilmiştir. E, ve son olarak Selin arkadaşımızın e, dediği bir şeye cevap vermek istiyorum. İnsan bir robot değildir ve her zaman ders göremez ve ayrıca okul bir sosyal etkinlik alanıdır. Sadece orada ders görülmez. Teşekkürler.
Savunduğunuz bazı düşünceleri çürütmek için kısa bir konuşma yapacağım. Meslek edinmek için okul şart dediniz. Açık öğretim okuyan kimseler ya da okula gitmeyen kişiler meslek edinemiyor mu? Tabii ki ediniyorlar. En güzel örnek Einstein. Soru sormak için okulda olmanız gerekmiyor. Telefon ya da internet aracılığıyla da sorabilirsiniz. Deney demiştiniz. Her deneyi canlı ortamda yapmamız gerekmiyor. Sanal ortamda daha az maliyetle yapabiliriz bu deneyleri. Biz öğretmene ihtiyaç yok demiyoruz zaten. Okula gerek yok diyoruz. Öğretmenlerimiz teknolojiden yararlanarak da bizi eğitebilir. İstekli olmadığımız zaman hiçbir faktör size zorla bir şey öğretemez. Düzen insanın elindedir ve bunun mekanla yani okulla alakası yoktur. Bizi dinlediğiniz için ben ve grubum adına teşekkür ediyorum.